Herkese merhaba, Fenerbahçe Union Saint-Gilloise maçı sonuyla karşınızdayım. İlk önce ilk yirmi beş dakika yemek yediğim için izleyemedim. Bu arada annemin kolu da kırıldı, onunla da ilgileniyoruz. İlk yirmi beş dakikayı yemek yediğim için izleyemedim. O yüzden ilk yirmi beş dakika sonrası değerlendireceğim. Okuduğum yorumlara göre ilk yirmi beş dakika çok baskı yemişiz. Ben de son beş dakikasına şahit oldum. Yemeği yiyip geldikten sonra, ama sonra burada hemen konuya pat diye dalacağım. Amrabat'ı İsmail'den öne çıkaracak bir özelliği var. Amrabat baskıdan, baskı altında topu çıkaracak ayak kalitesine sahip olduğunu bir, bir şeyinde gösterdi. Üç kişi baskıdayken topu sürdü sürdü bir, bir ters tarafına çekti. Rakiplerini haşırttı, blackboard yaptı. İsmail'de bu yok. Dediğim gibi Galatasaray maçında at kırk dört altmış beş arası orta sahayı neden beğendiğimi de Amrabat dün gösterdi. Amrabat İsmail gibi gerektiğinde temaslı oynayan ama bizim dediğim Bartu da temaslı oyununu geliştirirse müthiş bir ayak kalitesine sahip demiştim. Amrabat'ta bu ikisi de var. Bartu'nun yaşı daha çok genç. Hala diyorum temaslı oyununu geliştirse İsmail'in fersah fersah önünde baskı yediğimiz anda topu sürüp bir anda ters tarafa fake atıp rakip oyuncuları düşürdüğü sekans, oyundan düşürdüğü sekansı keyifle seyrettim. on beş dakikası yirmi beş dakikası sonrası da takımı beğendim. Bol gollü bir maç izlemek istiyordu herkes derbi sonrası haklı olarak, ama kazanmak da mühim. En azından bu şeyi çabuk atlattığımızın göstergesi. Tribünleri hep eleştiriyordum fakat bu maçta hiçbir şey diyemeyeceğim. Müthiş desteklediler. Livakovic ise ilk on beş dakikadaki yediğimiz baskıda gelen topları çıkararak belki de hem takımın hem tribünün ahenginin bozulmasını engellediği için bence maçın adamı. Twitter'da attığım videoyu söyleyeceğim. Turnusol kağıdı gibi maç oldu diyeceğim. Hemen bazı şeylere gireceğim.
Biliyorsunuz bizim stoper tandemi çok eleştiriliyor. Eleştirilerin bir kısmı haklı ama bir kısmı da yanlış. Fenerbahçe'nin birbirinden kaliteli stoperleri var ama yapbozu bilirsiniz, çok parçası vardır ama ahengi yakalamak için birbirini tamamlayan parçaları parçaları taktığın zaman o yapboz bir şeye benzer. Fenerbahçe'nin stoper ikilisi de Çağlar Becao olur ya da Çağlar Djiku olur. Çünkü Becao, Çağlar ve Djiku'ya nazaran o ikisinde özel olmayan özelliğe sahip toparlayıcı ve lider stoper. Bunu Kasımpaşa maçında da gördük. Bu maçta da gördük. Hoca da eleştirdiğim derbiye dair konulardan biri buydu. Fenerbahçe'nin birinci stoperi bence toparlayıcı ve lider olması hasebiyle Becao'dur. Yanına kimi koyarsan koy, ister Çağlar, ister Djiku, ister Oosterwolde sırıtmaz. Ama Becao'nun bu saatten sonra kesilmemesi gerekiyor. Bir de turnusol olarak bahsedeceğim bir olay daha var. Oosterwolde ve Mert Müldür. Oosterwolde bugün savunma anlamında iyi işler yapsa da ben geçen sene de aynısını tekrarlıyordum. Ferdi Tadiç bağlantısı işlerken Ferdi sakatlandığında veya bir maç sarı kart cezası aldığında o bağlantı işlemiyor. Çünkü Oosterwolde ile birbirini tamamlayan bir ikili değil demiştim. Oosterwolde'nin hücum katkısı hep böyle sınırlı kalacak. Bu belli. Artık buna alışmamız lazım ama dün asli görevi olan savunma görevini tekrar yaptı ama dediğim gibi hocanın Becao'daki inadı yavaş yavaş kırılıyor. Buna çok seviniyorum. Aynı durumu Levent Mercan'la da da görmek isterim. Oosterwolde dediğim gibi defansı, defansa yönelik iyi işler yaptı. Benim onunla ilgili görüşüm belli. Stoper olarak oynatılmaya kalktığı an büyük çıkışını yapmaya devam edecektir. Çünkü bizim gözümüze de girdi sekansı hatırlarsanız, adam yokluğundan düzenli olarak stoper oynatıldığı maçlardan sonra biz Oosterwolde'yi tam anlamıyla beğenmeye başladık. Alpo, Alpo Özgen'in anlattığı o efsane golü de stoperlerden, stoperden geniş alandan çıkıp çık geniş alanda hızını kullanabildiği için açık alanda top aldı. Orta alanda stoper attı. Stoper attığında aldığı topla çıkarak o efsane golü attı. Esasen Oosterwolde'nin hızını ve hücuma çıkarken hızını kullanmak istiyorsak onu stoper olarak ısrar etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi Becao'da kırılan inadını Levent Mercan'da da görürsek çok memnun olacağım. Benim nazarımda katılan olur, katılmayan olur. Fenerbahçe'nin birinci sol beki ya Kostic'i görmediğim için yorum yapamayacağım. Levent Mercan'dır. Çünkü ben hep, ben iddia ediyorum. Ferdi'nin oyun tarzına yakın tek sol bek Levent Mercan. Bunu süre aldığı maçlarda göreceğiz. Umarım Antalya maçında Oosterwolde Sarıyer'de Levent'i görmek zorunda kalırız. Ha, haksız çıkarsam haksız çıkmışım, yanlış düşünüyorum diyebilecek bir yapım var derim de ama ben iki senedir Fenerbahçe'ye layık gördüğüm topçuları hep izlerim. Levent Mercan'ı Arda'nın da bizde oynadığı senede izlemiştim. Ferdi'nin oyun tarzına yakın bir bek olduğunu düşünüyorum. Umarım şansı alır. Şans aldığında da hocanın Becao'da yaptığı gibi ona karşı da ön yargısı varsa kırılacaktır. Bence dediğim gibi Fenerbahçe'nin birinci sol beki Levent'tir. Hemen burada Osayi konusuna gelmek istiyorum. Bunu Tadiç ve İrfan Can'la da bağlayacağım. Hep söylüyorum. Tadiç'in evet sahada oynamasını ben de eleştirdim ama bir şart daha düşmüştüm. Fenerbahçe Tadiç sahada etkisiz ama arkasında Mert Müldür oynadığı için de e, o etkisizliğini yüzde on, yüzde on beş daha arttığını söylemiştim. Nitekim dün de İrfan Can uzun süre sonra süre aldı. Evet, belki ondan da kötülüğü var ama Osayi olmayınca onun yap onun atletik meziyetleri yaptığı bildirimler, bindirmeler olmayınca öndeki adamın da etkisiz kaldığını söylüyordum. Nitekim İrfan Can da etkisiz. Evet, uzun süre sonra on birde süre aldı ama bu gerçek yine değişmiyor.
Sağda eleştirdiğimiz Tadic ise Osayi'nin girdiği sekansa denk geldi. Bizim geçen hafta eleştirdiğimiz Tadic'ten eser yoktu. Evet, rakibin kalitesi düşüktü ama ben şunu iddia edebilirim ki eğer geçen hafta Tadic sahada oynarken Osayi ile birlikte oynama şansına erişebilseydi biz muhtemelen sağ kanadı da kullanacaktık. En-Nesyri konusuna gelirsem bunu da İrfan'la bağlayacak. Bağlayacağım pardon. Biz taraftar olarak peşin hüküm vermeye çok bayılıyoruz. İrfan geçen sene başı, ge, geçen sezon başında ağlaya ağlaya neredeyse gidecek kıvamdaydı. Sözleşmesinin bitimine iki yıl kala ama görüldü ki İrfan'ı şimdi sözleşme uzatsın diye gözünün içine bakıyoruz. En-Nesyri, En-Nesyri o perge, pergellerini açacak belli oldu. Yavaş yavaş form tutuyor. Dediğim gibi benim onunla alakalı net görüşümü söylemem için üst üste en az altı yedi maç on bir çıkması gerekiyor. Bu herhalde daha ikinci, bir, ikinci on biri sanırım. Bir beş altı maç sonra da net görüşümü söyleyebilirim. O çalışkanlığı, kafa toplarındaki hakimiyeti kırmızı kartla aldırması yavaş yavaş o hantallığını, o ağırlığını üstünden attığını gösterir. Geçen hafta topa reaksiyonları daha yavaştı ama bu maçta yavaş yavaş açılacağını gösteriyor. O, o, o golü de attığında açılacaktır. Dediğim gibi İrfan'a biz geçen seneyi de geçen sene çıkış senesi sayarsak üç sene sabrettik. Gitme noktasındaydı. Şimdi geldi seviye ortada. En-Nesyri'yi altı yedi maçta silmenin kimseye faydası yok. Dediğim gibi artık hoca net seçimini yapmalı. yirmi milyon yatırdığım bir adama altı yedi maç direkt on birde şans vermeli. O golü attığında zaten rahatlayacaktır. Kaldı ki hocanın maçı tutma İrfan hamlesini yapmış olsaydı Göztepe maçı maçında En-Nesyri'yi biz nasıl konuşuyor olurduk? O İrfan Can hamlesini yapsaydı hoca Göztepe maçında iki sıfır iken oyunu tutacak, demleyecek oyuncuyu atsaydı En-Nesyri'yi nasıl konuşuyorduk? İşte adam girdi, maçı kopardı diye konuşuyor olurduk. Şu an puan farkı üç olurdu ama hoca öyle bir kötü yönetim gösterdi ki Göztepe maçının iki sıfır sonrası için En-Nesyri'nin attığı gol çöp olunca hocanın yaptıkları ve yapmadıkları sayesinde kariyerine iyi bir başlangıç yapamadı. Dediğim gibi o ağırlığını atmak üzere daha da iyi olacak. Derbi sonrası galibiyet almak önemliydi. Maçın adamı benim nazarımda Livakovic, Çağlar, Becao. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin turnusol kağıdı belli olmuştur. Osayi Fenerbahçe'nin birinci sağ bekidir. Ben Levent Mercan için de tekrar söyleyeyim. Fenerbahçe'nin bence birinci sol beki olmalıdır. Stoper mevzuna gelirsek Becao'nun yanında oynayacak stoperin kim olduğunu önemi yoktur. Çünkü tamamlayıcı stoper olarak Çağlar ve Djiku da uygundur. Kaldı ki Becao ile oynadığında, oynadığında Galatasaray maçındaki serkeşliğinden eser yoktu Çağlar'ın. İkisi için de geçerli. Djiku da oynayacaksa, Çağlar da oynayacaksa yanında mutlaka toparlayıcı olarak Becao olmalıdır. Derbiden sonra bence Antalya ile karşılaşmak bir, bir şans. Alex henüz bir sistem oturtamadı ama Antalya bence kaliteli bir kadroya sahip Anadolu takımları içinde. Bir tek Yehezkel'i kaybettiler ama dediğim gibi hocalarının henüz Alex'in bir sistem oturt, oturtamaması hasebiyle bir de deplasmanda oynayacağımız hasebiyle biz Antalya'yı geçeceğimize inanıyorum. Kasımpaşa Galatasaray maçı da kolay geçmeyecektir. Galatasaray'a karşı nadir doğru oynayan Anadolu takımlarından biri Kasımpaşa. Derbi galibiyetinin izlerini bir, bir nebze daha olsun unutturmak istiyorsak zaten Antalya maçını kazanmaktan başka çaremiz yok. Dediğim gibi artık savunma dörtlüsü belli oldu. Osayi, Çağlar, Becao ya da Becao, Djiku. Bence sol bekte ilerleyen zamanlarda Levent Mercan olacaktır. Sol tarafın efektif kullanılmasını istiyorsak Levent gibi oyun kurucu meziyetleri olan, oyun aklı daha yüksek olan, teknik kapasitesi daha yüksek olan Levent Mercan'a şans vermeliyiz. Ben bunu ısrarla söylüyorum. Ferdi'nin prototipidir Levent Mercan. Bunu zaman zaman süre aldığında göreceğiz. Dediğim gibi haksız çıkarsam da çıkarım buradan. Haksız çıkmışım, duygusal bakmışım derim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sevgiler, saygılar.